Geleceğin tarımı, gıda üretiminde teknoloji devrimi. Tarım, insanlık tarihinin en temel ve hayati sektörlerinden biridir. Ancak dünya nüfusunun hızla artması, iklim değişiklikleri, su kaynaklarının azalması ve tarım arazilerinin daralması gibi sorunlar, geleneksel tarım yöntemlerinin yeterliliğini sorgulatmaya başlamıştır. Bu zorluklar, tarım sektöründe köklü bir dönüşümü zorunlu kılmaktadır. İşte tam bu noktada teknoloji devrimi tarımın geleceğini yeniden şekillendirmeye adaydır. Dijital tarım, verimliliği artıran akıllı çözümler. Dijital tarım, tarım süreçlerini optimize etmek amacıyla sensörler, uydu görüntüleme, GPS teknolojisi ve veri analitiği gibi dijital araçların kullanımını içerir. Bu teknolojiler, çiftçilerin toprak verimliliğini artırmasına, su kullanımını optimize etmesine ve zararlılarla mücadelede daha etkili yöntemler uygulamasına olanak tanır. Örneğin, akıllı tarım sistemleri tarlalardaki nem seviyesini sürekli izleyebilir ve su ihtiyacı olan bölgelere otomatik olarak sulama yapabilir. Bu su israfını önler ve bitkilerin en verimli şekilde büyümesini sağlar. Ayrıca drone teknolojisiyle tarlaların durumu anlık olarak izlenebilir ve bu sayede erken müdahalelerle ürün kayıpları en aza indirilebilir. 2. Yapay zeka ve makine öğrenmesi. Tarımda devrim. Yapay zeka, AI ve makine öğrenmesi tarımda büyük bir devrime öncülük ediyor. Bu teknolojiler büyük veri kümelerini analiz ederek hava durumu tahminleri, hastalık tespiti ve verimlilik analizi gibi birçok alanda çiftçilere rehberlik edebilir. Örneğin AI destekli sistemler bitkilerin hastalıklarını erken aşamada tespit edebilir ve gerekli müdahaleleri önerir. Bu, kimyasal ilaç kullanımını azaltarak hem çevreye hem de insan sağlığına katkıda bulunur. Ayrıca yapay zeka ile desteklenen otonom traktörler tarlalarda daha az enerji tüketimiyle yüksek verim elde edilmesini sağlar. 3. Dikey tarım ve topraksız tarım, yeni nesil üretim teknikleri. Dikey tarım, sınırlı alanlarda maksimum verim elde etmeyi amaçlayan bir üretim yöntemidir. Özellikle şehirlerde, binaların iç kısımlarında veya çatılarında uygulanabilen bu yöntem, tarım alanı kısıtlamalarını ortadan kaldırır. Topraksız tarım, hidroponik ve aeroponik, bitkilerin su ve mineral çözeltileriyle beslendiği sistemlerdir ve toprak kullanımını gereksiz kılar. Bu teknikler su kullanımını %90'a varan oranlarda azaltır ve ürünlerin daha hızlı büyümesini sağlar. Ayrıca bu sistemler kapalı ortamlarda yapıldığından yıl boyunca üretim mümkündür ve dış çevresel faktörlerden etkilenme riski minimaldir.
4. Genetik mühendislik. Daha dayanıklı ve verimli ürünler. Genetik mühendislik, tarımda ürünlerin genetik yapısını değiştirerek daha dayanıklı ve verimli bitkiler elde etmeye odaklanır. Genetiği değiştirilmiş organizmalar, GMO'lar, kuraklığa, soğuğa, böceklere ve hastalıklara karşı dirençli hale getirilmiş bitkilerle tarımsal üretimi artırabilir. Bu yöntemler, özellikle küresel iklim değişikliğiyle birlikte artan zorlu koşullarda tarımın sürdürülebilirliğini sağlamak için kritik öneme sahiptir. Örneğin, kuraklık dönemlerinde bile yüksek verim sağlayan mısır veya soya fasulyesi türleri çiftçilere büyük avantajlar sunar. 5. Robotik ve otomasyon, insan gücüne bağımlılığı azaltan teknolojiler. Tarım robotları, hasat, ekim, ilaçlama ve budama gibi tarımsal görevleri yerine getiren otonom sistemlerdir. Bu robotlar insan gücüne olan bağımlılığı azaltırken aynı zamanda tarımsal süreçlerin daha hızlı ve verimli bir şekilde yürütülmesini sağlar. Örneğin, hasat robotları meyve ve sebzeleri insanlardan daha hızlı ve hasarsız bir şekilde toplayabilir. Bu da ürün kaybını azaltır ve çiftçilerin kârını artırır. Ayrıca tarımda otomasyon, iş gücü maliyetlerini düşürürken üretim miktarını artırır. 6. Blockchain teknolojisi. Şeffaf ve güvenli tedarik zincirleri. Blockchain teknolojisi, tarımda tedarik zincirini izlemek ve şeffaflığı artırmak için kullanılabilir. Ürünlerin üretim aşamasından tüketiciye ulaşana kadar olan süreçlerini izlemek, tüketici güvenini artırır ve sahtecilik riskini azaltır. Bu teknoloji sayesinde tüketiciler ürünlerin nerede, nasıl üretildiğini ve hangi aşamalardan geçtiğini kolayca öğrenebilir. Ayrıca blockchain ile desteklenen akıllı sözleşmeler, çiftçiler ve tedarikçiler arasında daha güvenilir ve hızlı ticaretin önünü açar. 7. Sonuç: Geleceğin tarımı ile sürdürülebilir bir dünya. Geleceğin tarımı, teknoloji ile şekillenerek daha sürdürülebilir, verimli ve çevre dostu bir hale gelmektedir. Bu teknolojiler sadece bugünün tarım sorunlarına çözüm sunmakla kalmaz, aynı zamanda gelecek nesiller için de daha güvenli bir gıda üretim sistemi oluşturur. Tarım sektöründeki bu teknolojik dönüşüm, aynı zamanda daha az kaynak kullanarak daha fazla ürün elde etmeyi mümkün kılar. Bu da dünya genelinde gıda güvenliğini artırarak açlık ve yetersiz beslenme gibi küresel sorunların çözümüne katkı sağlar. Teknoloji devrimi, tarımda yeni bir çağın habercisidir ve bu değişim, insanlığın geleceğini şekillendirecek en önemli faktörlerden biri olacaktır.